Evet arkadaşlar, yeni bir derste sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde kısa bir ders olacak. PHPMyAdmin'den SQL nasıl import edilir? Bunu sizlere göstereceğim inşallah. CPanel'imize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra veri tabanları bölümünde bulunan PHPMyAdmin'e giriş yapıyoruz. Tabi bunları oluşturmak için daha önceden bir veri tabanı nasıl oluşturulur bunu bilmeniz lazım. Bunu da eğer bilmiyorsanız dersi YouTube kanalımızda mevcuttur. Giriş yaptıktan sonra PHPMyAdmin'imize veri tabanımız olan MevaNet Meva'ya giriş yapıyoruz. Akabinde gördüğünüz gibi tablo, herhangi bir şey yok. Buradan içe aktar diyoruz. Dosya seç diyoruz. Masa üstümüzde bulunan SQL dosyamızı buradan çekiyoruz arkadaşlar. Çektikten sonra en aşağıya geliyoruz. Git butonuna tıklıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi SQL'imizi import etti. Burada tablolar geldi. Gördüğünüz gibi tablolarda ayar tablosu, web sitemizin ayarlarıyla ilgili tablomuz buraya geldi. Buradan da ayrıyeten sitemizin değiştirebiliriz. Galeri kısmımız aynen burada, resimlerimiz burada mevcut. Hakkımızda kısmı burada mevcut. İçerik kısmımız, yani web sitemizin içerisinde olan bütün her şey burada veri tabanımızda PHPMyAdmin'de mevcut arkadaşlar. Gayet kolay bir işlem bu SQL import etme. Bunu bu şekilde yaparsanız herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize, sağ olun.